Evet, gelin hanımın adı soyadı Sayın Dilara Şengül, damat bey Sayın Talha Hüseyin Çetin. Evlenmek üzere Ortahisar Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na müracaatta bulundunuz. Evlenme beyanlarınız ve gerekli olan evrakları inceleyerek evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Ancak medeni yasa gereği bunu sayın şahitler ve bizlerin huzurunda sözlü beyan vermeniz gerekmektedir. Sayın Dilara Şengül, hiç kimsenin baskısı altına kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Talha Hüseyin Çetin ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi nikah memuru taraf olmaz ama burada biraz taraf oluyoruz. <laughs> Dilara çok sevdiğimiz Canan Hanım'ın kızı ve babası da çok sevdiğimiz öğretmen arkadaşımız. O yüzden Talha seni biraz terleteceğiz. <laughs> Sayın Talha Hüseyin Çetin, hiç kimsenin baskısı altına kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Dilara Şengül ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Dilara diyor ki kabul etmiyorum bu kadar eveti.
Evet.
Talha Hüseyin Çetin'i birbirine eş olarak ilan ediyorum. Öncelikle Dilara'nın imzasını alıyoruz.
Satarken baksana.
Bastın ya Dilara.
Basacağım şimdi.
Bas bas.
En son bas.
Fotoğrafı da çek bence. Fotoğrafla.
Bas bari de hadi.
İyi basıyorum.
Tabii ki aile cüzdanı da ayağa basan Dilara olduğu için alkışlarla Dilara'ya veriyoruz.